Beşiktaş Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak Beşiktaş halkının huzur ve esenliğini sağlamak için bölgemizde yirmi dört saat esasına dayanarak çalışmalarımız devam etmektedir. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Kanunu ve beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu'na göre kamuya ait açık alanlara, park alanlarına plastik duba, demir ve benzeri eşyalarla kapatarak usulsüz bir şekilde park alanı oluşturan şahıslarla ilgili gerekli yasal işlemler yapılarak söz konusu plastik dubalar ve materyaller tedbiren toplatılmaktadır.
Yola, kamu alanına hiçbir şekilde sabit bir şey koyamazsınız.